Çok iyi bir soru arkadaşlar. Ama maalesef ikisi de yamuk. İki üçgen görüyoruz. Neyse bize x, x'in alabileceği değerleri sormuşlar. Önce şu küçük üçgene odaklanalım. Bir nolu üçgen. Sonra da A B C üçgenine, iki nolu üçgene, büyük üçgene odaklanalım arkadaşlar. Bir nolu üçgene baktığımızda ondan sekizi çıkaralım. iki küçüktür x. on ile sekizi toplayalım. on sekiz. Bir nolu üçgende, şu küçük üçgende x'in alacağı değerler aralığını hesapladık. Şimdi iki nolu üçgende, yani A B C üçgeninde, büyük üçgende x'in alacağı değerleri hesaplayalım arkadaşlar. Çünkü x kenarı her iki üçgeninde ortak kenar arkadaşlar. on sekizden on beşi çıkaralım. üç küçüktür x küçüktür. on sekizden on beşi toplayalım. otuz üç yaptı. Burası ortak kenar olduğu için bu iki aralığın ortak elemanlarını bulmamız gerekiyor. Yani kesişim hesaplayacağız. Ortak elemanlara gideceğiz. Her iki aralıkta ortak olan elemanları, yani tam sayıları bulacağız. Ee, ortak elemanlar bulunurken küçüklerin büyüğünü alıyoruz. Sonra büyüklerin de büyük sayılarda küçüğünü alıyoruz. Evet, şu anda çıktı gerçekten. X alacağı değerler üç ile on sekiz arasındaki tam sayı değerleri. Yani x yerine en büyük tam sayı olarak on yedi yazılabilir. En küçük tam sayı dört yazılabilir. dörtten on yediye kadar arkadaşlar on dört tane tam sayı değeri var. Doğru cevap C şıkkında verilmiş arkadaşlar. Stop, çekim bitti.